Merhaba kızlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine yeni bir video ile karşınızdayım çok şükür. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerinizdedir arkadaşlar. Beni soracak olursanız iyiyim elhamdülillah diyelim. Bugünkü videomuzda sizlere oturduğunuz yerden böyle tuhafiye alışverişinizi yapabileceğiniz bir internet sitesinden bahsetmek istiyorum. Sakın böyle reklam gibi algılayıp videoyu kapatmayın. Çünkü neden? Geçen hafta da ben bu siteden alışveriş yapmıştım. Oyalamak için yazma alışverişi yapmıştım. Çok da memnun kaldım. İkinci kez alışveriş yaptım. Bu sefer de böyle arkadaşlar kenarları dikişli, flamlı koton eşarplar sipariş verdim. Tam da istediğim gibi 10 tane seçtim. 10 tanesi de istediğim gibi eksiksiz ve sıfır hata ile geldi arkadaşlar. Çok şükür. Şöyle kargo poşetinden de zaten yeni çıkardım. Burada size göstereceğim arkadaşlar. Desenlerini falan, kalitesinden bahsedeceğim. Siteye nasıl girebilirsiniz, adresini falan söyleyeceğim. Zaten ekranımızın sağ şu kısmında ve şu kısımda adresleri yazıyor. Instagram adresi şurada. Normal Google'a girdiğinizdeki adresi de burada. İnternet adresine girip yazmaların desenlerine göz atabilirsiniz. Oradan seçebilirsiniz arkadaşlar. Ve fiyatları da inanılmaz ucuz. Neden? Çünkü tuhafiyelerde biliyorsunuz daha pahalı oluyor. İnternet sitesinde fiyatlar çok daha uygun ve şu anda zaten indirim var. Ve üstelik kargo ücreti yanılmıyorsam 5 liraydı. Hatta belli bir şey üzerinde de ücretsiz de olabilir. Şu an tam hatırlayamadım arkadaşlar. Kapıda ödemesi var. En önemlisi o. Kapıda ödeme olduğu için kolaylıkla, güven rahatlığıyla, yani gönül rahatlığıyla siparişinizi verebilirsiniz. Çok konuştum, kusura bakmayın. Eğer merak ediyorsanız şimdi bunları tek tek size açıp göstermek istiyorum. Bu desenlerin hepsi de eğer stokları bitmediyse şuradaki internet sitesinde var arkadaşlar. Bakalım benim zevkimi beğenecek misiniz? Ben bunların hepsini tek tek kendim seçtim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Yani bilmiyorum, <laughs> hoşuma gitti. Gidenleri seçtim arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. İlk önce bununla başlayayım. Bunu çok beğendim. Ve şöyle bir şey, her desenden farklı farklı seçmeye çalıştım ki sizlere de göstereyim, fikir olsun. Bu Polo East markasının arkadaşlar simli bir flamlı eşarbı. Şöyle kenarları arkadaşlar böyle ne derler buna? Biz pürçük pürçük deriz ama siz ne dersiniz bilmiyorum. Şöyle kendinden bu şekilde kenarları simli bir eşarp arkadaşlar. Buradan size gözükmüyor ama şu kenarlarında sim var. Elinizde aldığınızda fark edeceksiniz. Şöyle desenini falan da açayım ben size. Ben bunu çok beğendim. Görünce direkt bu rengini sipariş verdim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Deseni de yaprak desen şu şekilde. Evet, böyle. Bunun deseni böyleydi. Hemen şundan göstereyim. Bu da arkadaşlar yine Polo Craft markasının böyle bir deseni açıyorum. Bu şekilde. Evet, böyle.
Şöyle açalım bakın. Bu deseni de çok beğendim. Zaten birebir ne istediysem internet sitesinde hangi fotoğrafı gördüysem birebir aynısı gelmiş. Herhangi bir sorun yaşarsanız zaten sıkıntınızı yazarsınız. Sizinle ilgilenirler. Bu da Polo Craft markasının böyle bir deseni arkadaşlar. Bunu da çok beğendim. Şöyle desenleri ekran görüntüsü almak isteyen varsa, hani sipariş vermeyi düşünüyorsa şu şekilde göstereyim size. Evet böyle. Bunu da çok beğendim arkadaşlar. Hemen bir sonrakini göstermek istiyorum. Şu şekilde lacivert zemin üzerine böyle bir tane seçtim. Bu da Polo Mavi markasının. Hepsinin markası farklı, malları da farklı arkadaşlar. Yumuşacık koton pamuklu eşarp bu da. Kenarları yine böyle. Dediğim gibi şuradaki internet sitesinden ve şuradaki Instagram sitesinden de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmına da yazacağım. Yorumlarda başa da sabitleyeceğim iletişim adreslerini. Buralardan ulaşabilirsiniz. Ben siparişimi verdim. Gayet güzel bir şekilde ne istediysem birebir seçtiğim her şey geldi arkadaşlar. Bu da çok güzel. Bakın böyle bir deseni var. Özellikle hazır bayramda yakın, yani Ramazan'a gireceğiz. Sevdiklerimize hediye edip bayramda seyranda inşallah takmak nasip olur. Şöyle bu şekilde arkadaşlar. Çeyize falan da koyabilirsiniz bu yazmaları. Bunlara oya gerekmiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim baştan. Günlük böyle hemen başımıza alıp takabileceğimiz yazmalarda. Evet bu şekilde arkadaşlar. Bir sonrakini gösteriyorum hemen. Sonraki rengim bu. Bunu da çok beğendim. Lacivert'te bu ikisine bayıldım arkadaşlar. Başta gösterdiklerimi yengem için ve halam için <laughs> almıştım. Bunları da kendim için aldım. Çok güzel. Bu renge zaten bayılıyorum arkadaşlar. Hemen açayım, desenini de göstereyim. İnternet sitesinde bunların devamı var. Stokları bitmeden koşun, indirim de var arkadaşlar. İndirimler bitmeden yetişin derim. Bu da Vertu markasının bir koton eşarbı bu şekilde. Kenarları böyle arkadaşlar. Zaten bu tarz eşarplar hazır evden markete, dışarı veya bir yere gittiğimizde ya da böyle herhangi bir misafir vesaire geldiğinde hemen başımıza ütülemeden bir kere ütüleseniz yeter arkadaşlar. Hemen başımıza takabileceğimiz yazmalardan. Bu da bu şekildeydi. Hemen bir sonraki eşarbımı göstermek istiyorum. İçlerinde en bayıldığım, benim tarzım olan eşarplardan bir tanesi de bu çıktı. Fomara markasının böyle kenarı yine bu şekilde olan eşarplardan arkadaşlar. Desenini göstereceğim. Bilmiyorum siz beğenir misiniz? Ben çok beğendim. Ben böyle desenleri bayılıyorum. Bir de bu simli eşarptan arkadaşlar. Hafif bir simi var. Şöyle deseni var. Pembe, yeşil ve kiremit tonlarının olduğu bir eşarp.
Bunu çok beğendim. Bunu özellikle şöyle, evet, böyle eşarp gibi başımıza takıp çıkabileceğimiz bir deseni var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Böyle arkadaşlar, söyleyemedim. İnternet sitesini şuraya bıraktım. Google'a yazdığınızda çıkar arkadaşlar. Siteden siparişinizi veriyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı olursa da Instagram sayfaları var. Çeyizcim.05 sayfası. Oradan siparişinizi gönül rahatlığıyla da verebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen bu eşarplarımızı geçtik. Flamlı eşarplarımız bitti. Şimdi size böyle kenarları dikişli eşarplarımı göstermek istiyorum. Kenarları dikişli eşarp nedir diye soran arkadaşlarımız olabilir. Bilmeyebilirler. Göstereyim. Bakın arkadaşlar, bunların kenarına herhangi bir oya yapmak hiç gerekmiyor. Direkt alıp başınıza takabilirsiniz. Oya yapmanıza hiç gerek yok. Kenarları kendiliğinden dikişli arkadaşlar. Bazıları bunların kenarını da tığlayabiliyor. Ben tığlamaya gerek duymayacağım sanırım. Çünkü bunları bu şekilde de kullanmak olur. Dediğim gibi arkadaşlar, kargo ücreti 5 lira gibi bir şey olması lazım. Kapıda ödemesi var. Bunları ben Çeyizcim 05 sayfasından aldım Instagram'da. Direkt internet adreslerinden sipariş veriyorsunuz. Sayfadan sipariş veremiyorsunuz. İnternet adresine giriyorsunuz. Şurada zaten yazıyor. İnternet adresini söyleyeyim. Çeyizcim.buti.net sayfası. Bakın bu eşarbın da markası Yazmacı. Çok güzel bir deseni var arkadaşlar. Bu desene bayıldım. Çok güzel. Harika arkadaşlar. Hemen bir sonrakini göstereyim. Bu şekilde Berivan markasının, şöyle tersten katlamışım. Böyle bir deseni. Çok farklı desenler. Piyasada tuhafiyelerde görmediğim desenler arkadaşlar. Zaten artık tuhafiye de gidemiyoruz. Dışarı çıkamıyoruz belli bir süredir. Virüs sebebiyle. Haliyle de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yazmalarımı ayağıma kadar sipariş ediyorum. Sizler de bu şekilde siparişinizi oluşturabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bakın kenarı da böyle mis gibi siparişimi verdim. Ayağıma kadar geldi. Sizler de bu şekilde siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Tekrardan söyleyeyim, açıklama kısmına, aşağı yoruma açıklama kısmına iletişim bilgilerini yazacağım. Zaten şu kısımda ve şu kısımda iletişim adresleri de var arkadaşlar. Göstermediğim başka 3 tane daha kaldı. Bunları da göstereceğim desenlerini. Şöyle lacivert zemin üzerine rengarenk çiçeklerin olduğu bir yazma seçtim. Bakın bu da böyle. Bunun da kenarı yine dikişli arkadaşlar. Bu şekilde. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Hemen şu iki taneyi de seçtim. Bunların da arkadaşlar desenine bayıldım. Böyle Geometrik desenli eşarplar da güzel oluyor. Bu da böyle arkadaşlar. Yine Vertu markasının dikişli yazması. Bunlara oya gerekmiyor demiştim. Bu şekilde alıp başınıza takabilirsiniz. Bir de bu tarz yazmalar hediyelik de olur arkadaşlar. Yani hemen bir yere giderken bir yakınınıza, akrabanıza elim boş gitmeyeyim diyorsanız böyle bir şeyi hediye edebilirsiniz. Tabii yani eşarp hediye etme düşüncesindeyseniz olabilir. Neden olmasın. Hemen bir sonrakini göstereyim. Bakın bu da böyle arkadaşlar. Bizzat renklerini kendim seçtim. Zevkim iyi midir kötü müdür bilmiyorum ama ben bu şekilde <laughs> beğeniyorum arkadaşlar. Sizin beğendiğiniz hangisi oldu aşağıda yazabilirsiniz. Bu şekilde dikişli yazmalar. Dediğim gibi çeyizcim.butiğin.net sayfasına girip siparişinizi verebilirsiniz. Instagram kullanıyorsanız arama çubuğuna çeyizcim.05 yazın, çıkacaktır arkadaşlar. Bu şekilde bütün eşarplarım bu şekildeydi. Hepsini sağ tarafıma attım. Karma karışık oldular. Şimdi onları toplayıp güzelce bir kenara koyacağım. Çeyizcim 05 sayfasına çok teşekkür ediyorum gerçekten. Ne istediysem birebir aynısını yolladı. Sizler de vermiş olduğum adreslerden girip bu güzel yazmalara sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok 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 iyi bakın. Herhangi bir sorunuz olursa aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.